Salvio ceza alanında şimdi tehlike, bomboş bir kale ve top ağlara gidiyor.
Kazan da nasıl olursa olsun değil, şerefinle oyna, hakkınla kazan diyen nasıl biridir?
Sert bir vuruş ve top ağlara gidiyor.
En büyük haksızlıkların karşısında en keskin sözü üzmesinler Beşiktaş'ı.
2-0. Çok bir başlangıç Beşiktaş için.
Sen benim her gece efkarım, gözümdeki yaşım, sigara dumanı.
Orta geldi.
Sen benim damardaki kanım, alnımdaki yazım, şanlı Beşiktaş'ım.
Kafa vuruşu direkten dönüyor top. Ardından bir kafa daha geri dönüp bir direk daha ve top ağlara gidiyor.
Kalbimin en orta yerinde büyük bir yangın var, alevler içinde. Beşiktaş sana yemin olsun, bitmeyecek sevdan mezarımda bile.
Tezahüratta desibel rekorları kıran, yaz kış demeden takımının yanında olan nasıl bir taraftardır? Tertemiz tarihiyle, her daim centilmenliğiyle, her koşulda hakkaniyetiyle, ne olursa olsun 113 yıldır başı dik, asla boyun eğmeyecek. Çünkü o Efendi Beşiktaş.
Andreas Beck orta. Geçiyor. Vuruş ve gol! Mükemmel bir gol! Harika bir gol! Cenk Tosun müthiş bir gol ve durum şimdi 3-1. Tribünler ayakta. Beşiktaş ayağa kalkıyor.
Sen benim her gece efkarım, gözümdeki yaşım, sigara dumanı. Sen benim damardaki kanım, alnımdaki yazım, şanlı Beşiktaş'ım. Kalbimin en orta yerinde büyük bir yangın var, alevler içinde.
Şimdi Adriano. Adriano orta ceza alanına Aboubakar. Penaltı beklentimiz var. Quaresma geliyor. Quaresma. Quaresma ve gol! Gol! 3-2. 3-2. Şimdi bir gol daha lazım. Quaresma.
Sen benim her gece efkarım, gözümdeki yaşım, sigara dumanı. Sen benim damardaki kanım, alnımdaki yazı, şanlı Beşiktaş'ım.
Oğuzhan orta güzel. Aboubakar! Olmuyor!
Kalbimin en orta yerinde büyük bir yangın var, alevler içinde.
Quaresma ortayı yaptı. Sekti. Gol! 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 Gol!
Beşiktaş tarihin olsun, dinleyecek sevda, yaşarım da
Gol! Maç boyunca durdu, şimdi attı. Aboubakar attı. Aboubakar, Aboubakar, Aboubakar. Tribünler şimdi takımı alkışlıyor. Gerçekten böyle bir maçta beraberlik kazanılmış bir maçtır.
Yalan doğrudan kaçar. Karanlık aydınlıktan kaçar. Güneş yanlıştır ama ışık saçar. Doğruların kaderidir yalnızlık. Kargalar sürüyle kartal yalnız uçar.